Koordinat düzleminde öyle bir A B doğru parçası çiziliyor ki bu doğru parçasının üzerinde bir C noktası var ve bu C noktası burada verilen oranda bu doğru parçasını bölüyor. Bize C noktasının koordinatları sorulmuş. Bu soruyu çözmek için bir formül kullanabiliriz. O formül aslında bu. Ama ben bu formülü on birinci sınıf öğrencilerimle paylaştığımda, ispat da etsem, uzun uzun açıklasam da bu birazcık korkutucu geliyor. Ben de dolayısıyla konuya böyle girmek yerine gelin el yordamıyla önce bir koordinat düzlemine bakalım, neler oluyor görelim istiyorum. Başlayalım. Şimdi öncelikle koordinat düzlemimizi çizdik. Daha sonra da A noktasını tespit ettik. Apsisim eksi bir, ordinatım da yedi. Daha sonra da B noktasını tespit edelim. Onun da apsisi dört, ordinatı eksi üç, işte burada B noktamız. Artık A B doğru parçasını çizebiliriz. Şimdi bu A B doğru parçasını bana verilen oranda parçalamam lazım. O zaman oranımıza birazcık yakından bakalım. Eğer ben buradaki B C doğru parçasına K dersem, burası dört K olacağından A C doğru parçasına da dört K diyebilirim. Yani C öyle bir yerde olacak ki A'ya olan uzaklığı dört K kadar olacak, B'ye kadar olan uzaklığı da K kadar olacak. Bir tanesine dört K, bir tanesine de K dedikten sonra aslında buradaki A B doğru parçamın toplamda beş K olduğunu görebilirim. Yani beş birimlik bir doğru parçası aslında bu ve bunun dördüncü biriminden kestiğim zaman, yani elimde bir cetvel olsaydı ve bunu beş eşit parçaya bölüp dört e, birimlik kısmını alsaydım o zaman o noktayı tespit edebilirdim. Ama şimdi bunu koordinat düzleminde tespit edeceğiz. Bunu yapmak için bu doğru parçası yerine başka bir şey kullanacağız. Bunun yatay bileşenini ve dikey bileşenini. Bakalım onlara. Şimdi A B doğru parçasının dikey bileşeninin uzunluğunu hesaplıyorum önce. Bakın burada yedi var, burada eksi üç var. Dolayısıyla buradaki düşey bileşenin uzunluğu on oluyor. Bir de yatay bileşenine bakalım. Burada eksi bir var, burada dört var. İkisinin arasındaki mesafeye baktığım zaman burası da beş yapıyor. Şimdi bunları bana verilen oranlarla parçalayıp noktanın yerini tespit etmek için işe başlıyorum. Öncelikle beş K'yi beşe eşitliyorum, yani buraya. Daha sonra K'nin uzunluğunu ve dört K'nin uzunluğunu buluyorum. bir ve dört. Yani diyorum ki buradaki nokta öyle bir yerdeki buradaki yatayı dört ve bir olarak parçalıyor. Şimdi bir de dikey kısma bakalım. Burasına on demiştik. Dolayısıyla beş K ona eşit dersek K iki oluyor, dört K de sekiz oluyor. Yani bu öyle bir yerde olacak ki burayı sekiz ve iki şeklinde iki parçaya ayıracak. Onu da çizelim ve bakın apsisi üç, ordinatı da eksi bir. Böylece noktayı tespit etmiş olduk.